Arkadaşlar tekrar deve diyoruz. Deve oynuyorduk en sonunda. Hadi.
Deve cüce deve cüce deve cüce.
Bitti.
Tamam. Deve cüce cüce deve cüce deve deve cüce cüce deve deve cüce.
Oğlum hiç bokumu anlamıyorum. Öylesine basıyorum şu an. Vur lan bana.
Yandım. Gitti mi bir can?
Hı hı. Hadi deve. Cüce cüce cüce. Deve.
Allah.
Yandın. Bekliyorum bir senin canın da olsun lan. Acısın falan. Al. Diğerine bak. <laughs> Az önce ben açlıktan ölüyordum. Şimdi olduk. Neyse.
Alayım. Tamam mı? Akşam mı oluyor?
Ben dışarıda örümcek öldüreceğim abi ya.
Ben de.
Sen öldür, ben de şuradan bize
Olta yap al. Sana ip vereyim.
kaç tane?
Beş.
Anasını satayım, ne yapayım ben? Dur.
Sen bana olta yaparsın. Ben de çıkıyorum hadi.
Bye.
Kalanları bana ver.
Allah Allah.
O ipleri benim.
Ben de buldum ama. O zaman ne yapacağız? Bölüşeceğiz.
Üf, tamam ya, ben şimdi öldürürüm. Ha kılıcım. Hiç örümcek yok. Creeper yok. İskelet yok. Zombi yok.
Bırakın bu daha erken.
Ha skeleton.
Gel lan.
Niye?
Oltam bitti, yemekler de pişti.
Yemekler var ama.
Ben sen miyim? Şakayla, hadi gel.
Geliyor.
Çabuk.
Ben geliyorum.
Ben de şunları alayım.
İki tanesi senin iplerin, iki tanesi benim.
Ha.
Bir dakika oğlum, sen şey demiştin ya, bakacağım ona.
Ya T N T olsaydı daha güzel olurdu ha.
Oğlum hani lan?
Ne hani? Hay olsa.
Oha, hile buldum.
Ne hilesi?
Şuna bak lan, iki taneydi böyle yapıyorum, üç tane oldu. Hop. Şaka şaka. Böyle hile mi olur?
Oltaya atacağım ben. E bir Hadi ya ben savaşa çıkıyorum. Oltamı bırakıyorum ben.
Ben eşyaları koyuyorum. Mesela kemik gereksiz. Gereksiz yani.
Aynen gereksiz eşyalar koyalım.
Mal şeyi niye koyuyorsun?
Niye?
Oltayı.
Ya ölürüm ölürüm. Ben koyuyorum.
Oğlum her şeyden korkma lan, yenisini yaparız.
Tamam. Aldım.
En oğulları yandan eksik etmiyor. Biz yanımıza almaya korkuyor. Bu ne? Oğlum kim yürüyor lan? Yürüme sesi geliyor.
Oğlum ben ne bileyim, ben yürümüyorum. Oğlum kim yürüyor?
Kimse demiş. Şunu da koyayım.
Ya yürüme sesi geliyor.
Oğlum yok bir şey ya. Salak salak işler yapma. Ben şey koyuyorum. Su kovasını alayım mı yanıma?
Oğlum sen yürümüyor musun?
Oğlum bebek gibi her şeyden korkma. Ana oldu bile. Ne tatlı, şuna bak, yüzüne yüzüne.
Bekle.
Serseri. Serseri.
Bekle.
Neye?
Onun karnını doyuracağım niye? Diyorum.
Neye doyuyor lan onlar?
Tohuma. Neye doyacak? Doydurdum bari. Tüm tohumu yedi hayvan.
Oha. Oğlum iyice biz bunu besleyek artık, bu bizim olsun lan o zaman.
He, ne bileyim.
Hadi gel yatak. Oğlum boşver, böyle sesler çıkar.
He, bildiğin oyun. Ben gidip bana yemek almaya çıkıyorum.
Bunları kır. Sakın dışarıya çıkmasın ha.
Gel oğlum zombi oltası. Neyse. Bitirmek lan süresini. Yenisini yaparız. Ben balık tutacağım da göl lazım bana. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ben bir tane göl görmüştüm. Şuradan ileri doğru bas. Şuradan. Gösterdiğim yerden ileri doğru bas, görürsün.
Çok mu ileride?
Yok ya, orta.
Gördüm. Ta. Balık tutsak bari. Yemeği zor bu yok. Balık tutak da yemeğimiz olsun. Ama burada balık iki dakikada geliyor ama balığı tutması çok zor değil mi?
Evet.
Hemen basman gerek. Oh my god. Daha büyük mağara buldum. Daha şuradan bile gözükünce demir buldum. Ben çabuk gel, kazman var mı senin? Benimkisinin süresi bitmek üzere.
Benim var.
Bak. Orada iki tane demir var.
Üç tane.
Koş kır.
Gel la beni kırı, koru. Oo, dolu demir.
Sen kır, ben de balık tutayım. Ben diyorum oğlum biz iki dakika geçeriz.
Bütün demirleri aldım. Bütün demirleri aldım, sen balık tut.
Tamam.
Ben gidip şu yavruca yemek arayayım ya. Yazık.
Oğlum gelmiyor lan, bomboş mu bu göl?
Oğlum bir şey ya. Bekle iki dakika, hemen çekiyorsun. Öyle sen öyle bir huyun varsa yani hiç de olamaz.
Bir şey oldu diye oğlum. Kendi kendine batıp batıp çıkıyor hızlıca.
Valla ben yavrucuğu bugün doyarım. Doydururum. on yedi tane topladım.
Şşş. Balıklar sese gel sese gelmez ha ona göre.
Sanki balıklar benim sesimi duyuyor da gelir. Ve gelmez.
Allah Allah.
Ben kaç metre uzaktayım lan?
Hı hı.
Nasıl duyuyorsun?
Tuttum lan. Normal balık. İyi, bunda var. Biraz bekleyince geliyor ama var.
Ben her yeri gez gez gezdiğim iyi olmuş ya. Nehirin falan nerede olduğunu biliyorum. Oo. Ben şunu yemek yedireyim.
Oğlum o bizim tavuğumuz olsun. Artık o büyüse de onu kesmeyek.
He? Vallahi hayvan çıktı. yirmi tane tohum yedi. Doymaz mı lan bu? Tam büyükler doya ama bu doymuyor, hayvan oğlu hayvan.